Selamlar kıymetli dostlarım. Bu hafta sizlere efsane Watch yedi birebir W elli yedi, diğer efsane D T yedi Pro Max'in karşılaştırma videolarını çekiyorum. Bu videoda menülere bakacağız. Uygulamaları aktarmaya çalışacağım. Bildirime bakacağız. Şarj süresinden bahsedeceğim. Ekrana bakacağız. Her şeye bakmaya çalışacağız. Güzel bir video olması için elimden geleni yapacağım. Siz de lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Şimdi geçelim videomuza. Başlayalım. Evet kıymetli dostlarım, şu Watch yedi birebir. Bu da D T yedi Pro Max. Şöyle ee, en parlak hale getirelim ikisini de öncelikle. Evet. İkisini de en parlak hale getirdim. Bu D T yedi Pro Max, bu da Watch yedi birebir. D T yedi Max yani Watch yedi, e, D T yüz Max dediğim model de burada aslında. Onu da şöyle alabiliriz. Şimdi şu ikisi aynı olduğu için, yani bunların aşağı yukarı her şeyleri aynı olduğu için burada bunu anlatsam yeterli olur. Çünkü bunların arasında arkadaşlar ekran farkı var. Bakın bunun ekranı bir nokta doksan beş inç, bununki bir nokta doksan iki inç. Bunda kadran kitleme özelliği var. Yani bu saate attığınız kadranı buraya kilitleyebiliyorsunuz ve oynamıyor. Bunda kadran kitleme özelliği yok. Ondan sonra bunun ikonları biraz daha buna göre büyük. Ekran biraz daha parlak. Ve kasası metalik. O kadar. Başka hiçbir fark yok. Bu ikisi aynı saat diyebilirim. Bu, bunda ekstra olarak üç tane farklı özellik var. Diğer her şeyleri, kalitesi, uygulaması, şarj süresi, mikrofonu, sesi, ekranı, her şey aynı. O yüzden bunu kenara kaldırıyorum. Şimdi Watch yedi iki efsaneyi yan yana koyuyoruz. Evet, gerçekten heyecan verici bir durum sevgili dostlar. Ekranların kalitesine başlayalım. Bu kasaları bu arada parlak ikisinin de. Şunu şöyle çıkarayım. Pardon, bunda kordon kitleme vardı da unutmuşum, çıkmıyor bu arada. <laughs> Evet. Kordon olmadan daha rahat olur diye düşünüyorum. Bunda normal böyle çıkıyor direkt. Birbirlerine yakın benzeyen kadranları attım bu arada. Ki ee, şey olsun. Şunu jelatini de çıkaralım. Hı. Ki farkı canlı canlı görebilin diye. Şimdi sevgili dostlar, bu Watch yedi ve D T yedi Pro Max, bakın kasaları aynı. Bunda parlak. Arkaları aynı. Yanları aynı. Kenarlarında Watch yedi birebirde kordon kitleme özelliği var. D T yedi yüz Max'te böyle bir özellik yok. Bu olsa çok güzel olan bir özellik. Çünkü neden? Bunun içinden çıkan kordonlar, evet buna güzel oluyor. Ama daha farklı kordon alanlar bilirler. Ee, daha ince olabiliyor bunlar. Ve buradan çok rahat bir şekilde çıkıyor mesela. Bu normalde Apple Watch yedinin kordonu. Şöyle bir takalım.
Yani böyle kayıyor ya, bu sinir bozucu bir durum yani bu. Ama e, Watch yedi birebirde böyle bir durum olmuyor. Geçiriyorsunuz ve kilitleniyor. Çıkarmak için zaten kordonu şey yapıyorsunuz. Şu D T yedi Pro Max'e de gri kordonunu takalım. Bunun kutusundan, gri'nin kutusundan beyaz renkli, bunun gri'nin kutusundan gri renkli bir kordon çıkıyor. Siyahlarda siyah çıkıyor zaten. Şöyle söyleyeyim, D T yedi Pro Max'in ekranı çok şey yani zırt diye açılıyor ve diğer şeylere girebiliyor. Bu konuda bu daha iyi. Ekran olarak bu daha iyi zaten bundan. Evet, şöyle tekrar göstereyim. Şöyle yandan şöyle göstereyim. Bu Watch yedi birebir. Attığımız kadar aldık. Bu D T yedi. Yok, bunu çıkaracağım ya böyle. Çok ses yapıyor. Evet. Watch yedi birebirimiz. Ekranı şunun daha kavisli bir ekranı var. Onu söyleyeyim. Daha canlı da bir ekranı var aynı zamanda. Menülerine girelim ikisinde. Bunun menüsüne girmek için alttan kaydırıyorsunuz. Bunun için yandaki tuşa basıyorsunuz. Şöyle. Evet. Menüler bu şekilde. Yuvarlatma tuşu Watch yedide aktif bir şekilde çalışıyor. Yani orijinal Apple Watch'taki gibi çalışıyor sevgili dostlar. D T yüz Max'imize gelelim. D T yüz Pro Max'imize gelelim. Yuvarlatma tuşu yine aktif ama menüye girmiyor. Yani şöyle küçültme ve büyütme yapabiliyorsunuz. Evet. Burada bildirimleri görebilmek için ekranı kaydırıp buradan tıklamanız gerekiyor bildirimleri görebilmek için. Veyahut menüye girip pardon şuradaki mesajlar işaretini tıklamanız gerekiyor. Bildirim şeyine hemen bakalım. Şimdi ben daha önce kendimden mesaj attım. Bunda bildirim görebilmek için ekranı alttan yukarı kaydırmanız gerekiyor. Bakın kendime bir mesaj attım. Onu bir okuyalım. Merhaba, bu bir test mesajıdır. Bu mesaj iki akıllı saatte birden gidecek. Canlı canlı göreceksiniz. Abone olmayı unutmayın demişim. Şimdi aynı mesajı burada okuyalım. D T yüz Pro Max Watch yedi birebir. Şöyle. Merhaba, bu bir test mesajıdır. Bu mesaj iki akıllı saat demiş kalmış. Bu devamını, bütün mesajın tamamını göstermiş arkadaşlar. Bildirimler bu şekilde bunda. Mesela Ömer sana bir mesaj göndermek istiyordur Instagram'da. Bunda bakalım aynısını gör-, görebileceğiz mi? Aynı Ömer sana bir mesaj göndermek istiyor. Levent hocam merhaba hocam F yazmış. Levent hocam merhaba hocam fiyat nedir demiş. Bildirimin tamamını görebiliyoruz. Watch yedi birebir de. Evet.
Üstten çektiğimiz zaman bunda ekran parlaklığı, pil yüzdesi, B T kal, kare kod, rahatsız etme modu, bilgi ve alarm var üstten çektiğimizde. D T yüz Pro Max'i üstten çektiğimizde ekran parlaklığı, yine bilgi, ödeme ile alakalı Alipay ve müzik kontrolü. Bunda bir de ekstra yan olarak bir menü daha var. Su tahliyesi, fener. Şöyle bunu da fenerini açalım. İkisinin de feneri açık. Yani aradaki ekran farkını görebilirsiniz fenerden sevgili dostlar. Şunun feneri, Watch yedi birebir'in feneri, D T yedi Pro Max'in. Şunun ekranı çok daha iyi yani. Onu canlı canlı görebiliyorsunuz bakın. D T yedi Pro Max, D T yüz Pro Max dediğim model D T yüz yedi Max'la aynı. Bunun da fenerini açalım. Bakın bu da D T yedi Max. D T serisi, Watch yedi serisi. D T serisi, Watch yedi serisi. Bunu kaldırdık. Fenerleri bu şekilde. Gelelim. Bunda ekstra olarak yana kaydırdığınızda bir menü daha var. Sağa çektiğiniz zaman fitness verileri, kalp atış, hava durumu falan filan var biliyorsunuz. Buraya ekleyebiliyorsunuz. Ama bunun sıralamasını değiştiremiyorsunuz. Tekrar bakalım değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Buradan kaldırabiliyoruz ama değiştiremiyoruz. Bunu da yana çektiğimiz zaman burayı sıfırda kullanabiliyorsunuz. Ekleyip sıralamasını değiştirebiliyorsunuz da. Watch yedi birebirde. Ondan sonra menü stili, bunda sekiz tane menü stili var. Watch yedi birebirde sekiz tane menü stili var sevgili dostlar. sekiz tane menü stili var. D T yedi Pro Max'ta on bir tane menü stili var. Evet, on bir tane menü stili var. D T yedi Pro Max'ta saatte dahili yirmi tane kadran var. Bakın. Şöyle açalım. Kadran kilidini açalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane kadranımız var. Watch yedi birebirimizde altı tane var. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane var. İkisinin uygulamasında da beş yüzden fazla kadran var sevgili dostlar. İkisinin de detaylı videosunda zaten kadranlarını göstermiştim size. Yine uygulama içlerinde yan yana bir şekilde size göstereceğim. Ee, atacağım yani bu videonun sonuna atacağım bu arada bunları. Ondan sonra cima başka ne diyebilirim? Ağırlıkları e, şu, bu biraz daha ağır, onu söyleyeyim. Şu biraz daha ağır. Kasası biraz daha ağır yani bunun. İkisi de suya dayanıklı. İkisi de e, suya dayanıklı, onu söyledik. Şunu bir tık şey yapayım. En sevmediğim yanı, ikisini de düz menü stilini aldım.
Adımlar var, uyumak var, nabız var, E K G var, tansiyon var, kandaki oksijen var, aktivite var, müzik kontrolü var, kamera kontrolü, hava, bildirim, telefon tuş takımı, Siri, alarm, nefes al, hesap makinesi, zamanlayıcı, kronometre, benim kartım, e, ödeme makbuzu, telefonumu bul, el feneri, tema yani menü stili, masaj aleti, kadın dönemi ayarlar var bunda. Bunda ne varmış bakalım hemen. Telefon bildiriler, sık arananlar, arama kaydı, fitness, spor modu, kalp atış, E K G, tansiyon, kandaki oksijen, N F C. N F C bu arada ikisinde de var arkadaşlar. Bunda da N F C var, bunda da N F C var. Bunda ekstra WeChat mesajları gelmiş. WeChat Türkiye'de kullanmıyor bizimkiler. İçinde kullanılıyor. Alipay var, aynı Alipay var. Müzik, uyku, kronometre, hava, Q R kodum. Bundaki Q R kodum ondaki, e, uygulama koduyla aynı bu arada. Ondan sonracığıma başka ne var? Heh. G P S hareket yörüngesi bunda artı bir şekilde görebiliyorsunuz. Bunda uygulamadan görüyorsunuz. Yani bunda da G P S var, bunda da G P S var. Bunun artısı G P S'i saatte de, yani o, e, yaptığınız aktiviteyi saatte de görebiliyorsunuz. Bunu da sadece uygulamadan görüyorsunuz onu. Ondan sonra G P S hareket yörüngesi, zamanlama, sesli asistan, sesli asistan, alarm, alarm, el feneri, hesap makinesi, telefonumu bul, meteoroloji, nefes eğitimi, masaj, bayan, menü stili ve ayarlar var. Bunda, e, şunu söyleyeyim ya, burada mesela sık görüşülenler var ya. Bunda da var o rehber işi ama bunun içine koymuşlar, dışarı çıkarmamışlar. Arama kaydı ve sık arananlar var bunun içinde. O da burada telefonda. Şurada. Buraya tıkladığınız zaman arama kaydı. Bakın arama kaydını görüyorum. Aktif bir şekilde görüyorsun arama kaydını. Ondan sonra iletişim rehber ata-, atabiliyorsunuz. Bunda şöyle bir güzellik var. Rehberin tamamını buna atabiliyorsunuz. Bunda yirmi kişiye kadar atabiliyorsunuz rehber. Ve tuş takımı ekstra var. Bakın B T K bağlı olmadı, yani arama bağlı olmadığı halde ben arama kaydını buradan görebiliyorum sevgili dostlar. Bunun öyle bir artısı var. Yani bu saatin en büyük artısı o. Bakın bağlı olmadığı halde görebiliyorum. Bunda, e, bağlı olmadığı zaman o, o bölümü kullanamıyorsunuz. Yani telefona tıkladığınız zaman B T K'lı açmanız gerekiyor bunda. Ama bunda bağlı olmasanız da arama kaydını görebiliyorsunuz. Ve rehberin tamamını atabiliyorsunuz. Ondan sonra başka ne diyeceğiz? Ee, ikisinde de kalp atışı var. Şöyle yapalım. Kalp atışlarına bir bakacağız. Aynı anda takacağız, bakacağız. Şarj süresinden bahsedeyim. Bunun en büyük artısı şarj süresi arkadaşlar. iki günle beş gün arası şarj süresi var bu saatin. Bu saatin de bir günle iki gün arası şarj süresi var. Bana şarjı yarım gün bir gün gidiyor. Bilginiz olsun. Çok yoğun benim telefonum çünkü. Ama ben bunu soranlara bir gün diyorum. Bunun şarjı bir gün gidiyor. Bunun şarjı iki gün ve üç gün gidiyor. Bakın bildirim şeylerini görün şöyle. Ekrandaki yazı şeylerini, stillerini falan filan görün aynı zamanda. Ben de şunu takarken kordonu takalım.
Yerine. Sonra bileğimize takalım. Bir kalp atışını ölçelim. Tansiyonunu ölçelim. Daha sonra makineyle ölçüm yaparız gerekirse hepsine. Olur mu? İstiyorsanız bunu bana yorumlarda bildirin hatta lütfen. Makineyle ölçüm yap veya yapma deyin. Ben de ona göre yap veya yapmam. Anlaştık mı sevgili dostlar? Evet. Ee, ama ters yapmamız gerekiyordu, pardon. Şunu bir ters takayım ben. Kalp atışlarını bir ölçeceğiz. Önce bunu açalım. Ee, bunu da zaten burada var. Açalım. Şimdi kalp atışlarını ölçüyoruz. İkisi de kalbimin atışını ölçüyor. Ee, Watch yedinin değerleri daha yakın gibi ama onu söyleyeyim. Ee, bunun için makine testi isterseniz makine testi videosunu bana yorumlarda bildirin. Hem e, tansiyon hem kandaki oksijen hem de e, nabız değerlerini makineyle, gerçek sağlık makineleriyle ölçeyim. D T yedi Max'te, D T yüz Max'ta bunu yapmıştık biliyorsunuz. Watch yedi birebir de isterseniz bunu yapabilirim. İstemiyorsanız ne gerek var ya da diyebilirsiniz ama bence isterseniz diye düşünüyorum. Bunu yorumlara bildirin yani. <laughs> Buradan geçiyordum uğrayayım dedim. Güldürü güldürü skecini çok gülüyorum ya. Ekrem İmamoğlu skeci var ya, <laughs> harika değil mi abi? Bu ölçümünü bitirdi bu arada yüz beş. Bu da ölçümünü bitirdi doksan sekiz arkadaşlar. T bu doksan sekiz ölçtü. Bu da yüz beş, yüz beş ölçtü. Şimdi menüye girelim. Tansiyonlarınızı ölçelim şöyle. En son ben mesela ölçüm yapmışım yüz on dört yetmiş altı. Kullanıyorum valla, tansiyon var çünkü galiba bende çok bazen, e, bazen çok tansiyonum çıkıyor. O yüzden, e, bunu ölçüyorum. Kullanıyorum yani. D T yüz Max'ta, e, D T yüz Pro Max, D T yüz Max, yani dilim sürekli D T yüz Max diyebilir, yanlış anlamayın. D T yüz Max, D T yüz Pro Max arkadaşlar. Zaten aynı saatler. Sensörleri ben diyorum ya, her şey aynı. Sadece biraz far-, bir, bir iki farklılık var, o kadar. Ee, yüz on iki yetmiş dört, yüz otuz dört seksen altı çıktı. İkisi de ölçtü. yüz on iki yetmiş yedi ölçtü. yüz otuz iki seksen beş ölçtü sevgili dostlar. Bir de kandaki oksijene bakalım. Şöyle bunu da artistliğimizi yapalım. Ha. Bunda da kandaki oksijene bakalım. Başladık. S P O iki ölçüyor. Kandaki oksijen değerini ölçüyor efendim. Kandaki şekeri ölçüyor efendim. Bir tane geri zekalı geçen denk geldi. Kandaki şekeri ölçüyor. İddialaşıyor bir de bende oğlum dedim bak ifşalarım sana ha. Sonra silmiş mesajların hepsini. Ya kandaki şekeri nasıl ölçüyor ya? Mal mısın oğlum sen? Yani kana değmeden şeker ölçülür mü? Böyle bir şey olabilir mi ya? Deli bunun vallahi, deli bu insanlar ya. Şimdi kandaki oksijenin bu kadar, yani doksan beş çıkmaması lazım, onu söyleyeyim. doksan beş çıkarsa ikisinde de bir hata var demektir. Evet. En son hastane videosunda, e, hemşire hanım demişti doksan sekiz falan, doksan yedi doksan sekiz demişti. Bakın doksan sekiz çıktı, bu ölçümünü bitirdi. doksan beş çıktı. Kandaki oksijen için bu çok daha yakın bir değer verdi ki doğruya yakın, bu da doksan beş sıkıntılı bir değer çünkü. Bundan sonra başka ne yapacağız? E K G bu. Bunda da E K G açalım.
doksan beş B P M çıktı ikisi de. doksan beş doksan altı. Gür Batur önde. Gür Batur birinci. Evet. Ya videolarda bazen videoları düzenlerken dikkat ediyorum. Çok fazla evet, şimdi biliyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Falan diye böyle salak salak e, şeylere giriyorum. Niye anlamadım yani. Çok fazla bazen aynı kelimeleri kullanıyorum. Kesmeyi unutuyorsam, atlamayı unutuyorsam bunun için kusura bakmayın lütfen. İkisi de ölçümünü yaptı bu arada. İkisi de doksan altı doksan altı ölçtü. doksan altı doksan altı ölçtü. Şöyle iki parmağımla ikisini, iki parmağımda iki marifet arkadaşlar. <laughs> Leş gibi espriler. <laughs> Şöyle yapacağız. İkisini de e, yönlerini değiştirelim. Ondan sonra e, bir aynı bilekte bir de farklı farklı bileklerde şey yapayım bakayım. Bilek döndürme şeyine bakayım bir. E, nasıl olacak? D T yedi Max ile D T yedi Pro Max arasında bir karşılaştırma videosu istiyorsanız bunu bana bildirin. Ona da bir video çekerim haftaya. Yani isterseniz az önce anlattım ama isterseniz yine çekerim yani. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Şunu. <laughs> Çeviriyorum. Çevirdim. Çevirdim. Hop. Çevirdim. Bunda Always on Display var bu arada. Onu açayım bir dakika. Always on Display. Ya kardeşim yuvarlatarak açsana ya. Ekran zaman aşımına giriyorsunuz. Böyle dokunmamam lazım. Evet. Ekran falan filan diyor, bir şeyler diyor. Neyse. Şimdi. İkisi de kapansın bir. Hatta şöyle kapatalım. Kapansana oğlum. Hı. Always on Display'leri bu şekilde sevgili dostlar. Çift tıkta, bunda ekran çift tıkta Siri asistanı sesli asistanı aktif ediyor. Bunda herhangi bir şey yapmıyor ekran çift tıkta. Ondan sonra şöyle tekrar menülere bir girelim. Açılı birebir D T yedi Pro Max, D T yüz Pro Max sevgili dostlar. Vallahi her şeyi anlattım sanırım. Yani bütün farklarını anlattığımı düşünüyorum. İkisi de güzel. İkisi de gerçek anlamda alabileceğiniz en iyi saatlerden bir tanesi. Watch yedi birebir ve D T yüz Pro Max, D T yedi Pro Max. D T yedi Max da bu arada hala alınabilecek saatler arasında. Şimdi Şöyle bir sıralama yapalım. Bu D T yedi Max parlak kasa sevmeyenler, yani mat kasa sevenler bunu tercih edebilirler. Parlak kasa sevenler, kadranlar oynadıkça çıldıranlar, biraz daha büyük ikonlar isteyenler bunu tercih edebilirler. D T yedi Max, D T yedi Pro Max, Watch yedi birebir W elli yedi arkadaşlar. Mat kasa isteyenler, iyi bir saat isteyenler bunu tercih edebilirler. Parlak paslanmaz çelik kasa, kadran kilitlensin istiyorsanız bunu tercih edebilirsiniz. Şarjı uzun gidiyor bunların. Bunun şarjı bir gün gidiyor ama orijinal Apple Watch'a en yakın, hatta aynısı tek bu saat şu anda bakın. Bakın, orijinal Apple Watch'un aynısını kullanmak istiyorum diyorsanız bunu, Apple Watch'a benzer şa-, şarjı uzun giden saat kullanmak istiyorum diyorsanız da ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Üçünü de satın almak için Trendyol'dan veya Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Instagram'a A S A nokta teknoloji yazarak Instagram sayfama ulaşabilirsiniz. Trendyol'da da Lamia Elektrik benim mağazam sevgili dostlar. Açıklamaya üçünün de linkini bırakıyorum. Trendyol linkini. Instagram sayfamın linkini bırakıyorum. Yoruma ilk sıraya hem Instagram sayfamın linkini sabitliyorum hem de güzel bir mesaj atıyorum. O da beğenin. Teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Önümüzdeki hafta yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Evet, şimdi uygulama arayüzlerini göstereceğim. Bu V R Pro'nun uygulaması, yani D T yüz serisinin uygulaması. Girdiğinizde böyle bir ekran karşılıyor sizi. Burada veriler görünüyor. Genelde atmıyor. Cihaza tıkladığınız zaman burada cihaz bağlantısı, işte cihaz bul, kamera, uygulama bildirimleri gibi bilgiler var. Yan tarafta benim var. M-Active Pro'ya girdiğimiz zaman da burada teçhizat var. Buradan cihaz bağlayabiliyorsunuz. Benim de uygulama, e, kendi bilgileriniz var pardon. Burada spor yaptığınız zaman o V R Pro'daki konum bilgisini burada görebiliyorsunuz. Burada da yine verileriniz var. Verileri buraya otomatik olarak atıyor. Hangi uygulama daha güzel derseniz V R Pro daha stabil, onu söyleyeyim. M-Active Pro'yu sürekli geliştiriyorlar. Sürekli geliştiriyorlar. Sabırla bekleyeceğiz. V R Pro'da ilk çıktığı zaman o kadar iyi değildi. Ama şu anda ikisi de gayet iyi.
Arama ekranı bu şekilde arkadaşlar. D T serisinde B T kal açıkken rehber görünmüyor. Yine uzun bir mesajla da videoyu sonlandıralım. Görüşürüz.